Neptün, Güneş sistemindeki 8. gezegendir ve astrolojide ruhsallığı, sezgileri, ilhamı, hayalleri, yaratıcılığı, aynı zamanda yanılsamaları, belirsizlikleri ve dağılmaları temsil eder. Çok yavaş hareket eden bir gezegen olduğu için bir burçta ortalama 13 ila 15 yıl kalır ve toplumsal düzeyde büyük değişimlere, ruhsal uyanışlara, kolektif bilinçte dalgalanmalara sebep olur. Neptün'ün bir burçtaki transiti jenerasyonları etkiler. Bireysel haritalarda ise özellikle transit yaptığı ev ve açılara göre kişisel hayallerde, inançlarda ve değerlerde büyük değişimler yaratır. Neptün'ün önemi. Neptün, görünmeyeni sezmek, sınırların ötesini algılamak, idealler ve maneviyatla bağlantı kurmak için çok önemlidir. Aynı zamanda yanlış hayaller, aldanmalar, belirsizlikler ve dağılma risklerini de beraberinde getirir. Bu nedenle Neptün transiti dönemlerinde bir yandan yaratıcı ve ruhsal açılımlar yaşarken, diğer yandan gerçeklikten kaçmaya, fazla hayalperest olmaya veya yanlış yollara sapmaya da açık hale geliriz. Neptün'ün Koç burcuna geçişi ruhsal savaşçılar yaratacak, bireysellik, cesaret ve ruhsal liderlik konularını öne çıkaracak. Hepimizi yeni bir ruhsal başlangıca çağıracak. Neptün Koç burcuna geçince burçlara ve yükselen burçlara etkileri. Koç ve yükselen Koç, hayatınızda yeni bir ruhsal kimlik arayışı başlayacak. Cesaretinizi daha yüce idealler için kullanmaya yönelebilirsiniz. Ancak gerçeklikten kopmamaya dikkat edin. Bazen kim olduğunuzu sorgularken yönünüzü kaybetme riski var. Kişisel imajınızı ilham verici şekilde yeniden inşa edebilirsiniz. Ruhsal liderliğe adım atabilirsiniz. Boğa ve yükselen boğa, bilinçaltınızda büyük bir çözülme ve arınma dönemi başlıyor. Rüyalarınız, sezgileriniz güçlenebilir. Kendinizi adeta içsel bir yolculukta bulabilirsiniz. Maddi dünyaya fazla tutunmanın sizi nasıl sınırladığını fark edebilirsiniz. Gizli düşmanlıklar ve bastırılmış duygular yüzeye çıkabilir. Manevi koruma ve şifa temaları ön planda olacak. İkizler ve yükselen ikizler, hayallerinizi gerçekleştirmek için doğru dostlarla buluşma zamanı. Sosyal çevreniz değişebilir. Eskiden çok bağlı olduğunuz gruplardan uzaklaşabilirsiniz. Yeni ideallere sahip arkadaşlar hayatınıza girebilir. Toplumsal bir vizyon veya kolektif bir amaç uğruna çalışabilirsiniz. İlham veren projelere katılım artacak. Yengeç ve yükselen Yengeç. Kariyer hayatınızda ruhsal bir değişim başlayabilir. İşinizde sadece başarı değil, anlam aramaya başlarsınız. Eski hedeflerinize yabancılaşabilirsiniz. Daha büyük bir amaca hizmet etmek isteyeceksiniz. İlham veren bir lider olabilirsiniz. Ancak hayal kırıklıklarına da açık olabilirsiniz. Ün ve statü konularında illüzyonlara dikkat.
Aslan ve yükselen aslan. Hayata bakış açınız değişiyor, yeni inançlar, yeni felsefeler gündemde. Eğitim, yurt dışı bağlantıları veya ruhsal öğretmenlerle karşılaşabilirsiniz. İlahi bir vizyonla dünyaya bakmak isteyebilirsiniz. Ancak fanatik düşüncelerden kaçınmak önemli. Kendi ruhsal yolculuğunuzu ciddiyetle keşfetme zamanı. Başak ve yükselen Başak. Ortak finansal kaynaklar, miraslar, borçlar ve duygusal paylaşımlar alanında derin bir dönüşüm var. Maddi ve manevi olarak başkalarıyla sınırlarınızı korumanız gerekecek. Başkalarının sorunlarına fazla karışarak kendinizi kaybetmemeye dikkat edin. İçsel şifa çalışmaları, psikolojik dönüşüm süreçleri gündemde olabilir. Terazi ve yükselen terazi. İkili ilişkilerinizde büyük bir hayal ve ideal arayışı başlayacak. Partner ilişkilerinizde fedakarlık yapmaya açık olabilirsiniz. Ancak fazla özverili olup kendi kimliğinizi kaybetmemeniz çok önemli. Ruhsal ortaklıklar kurulabilir. Romantik ilişkilerde büyüleyici bir dönem ama netlik kaybı da yaşanabilir. Akrep ve yükselen akrep. Günlük hayatınızda, iş ortamınızda ve sağlığınızda ruhsal bir değişim geliyor. Rutin işler artık size anlamsız gelebilir. Daha anlamlı bir hizmet arayışına girebilirsiniz. Sağlık sorunlarında psikosomatik etkiler artabilir. Zihinsel ve ruhsal sağlığınıza önem vermelisiniz. İş ortamında ilham veren projeler doğabilir. Yay ve yükselen. Yay, aşk, yaratıcı projeler, çocuklar ve hayatın tadını çıkarma temalarında ruhani bir değişim başlayacak. Büyük aşklara çekilebilir, ruh eşinizi bulma arzusu artabilir. Yaratıcılığınız mistik bir boyut kazanabilir. Ancak gerçekçi beklentiler kurmanız şart. Sanat ve hayal gücü alanlarında güçlü açılımlar yaşayabilirsiniz. Oğlak ve yükselen oğlak, ev, aile, kökler ve geçmişle ilgili derin bir ruhsal arınma süreci başlıyor. Ailevi bağlarda duygusal çözülmeler yaşanabilir, geçmiş travmalarla yüzleşebilir, aile ilişkilerini daha derin bir şefkatle ele alabilirsiniz. Kendinize içsel bir yuva kurmanız çok önemli olacak. Ev değişiklikleri ve taşınmalar da gündeme gelebilir. Kova ve yükselen kova. Zihinsel süreçleriniz, düşünce kalıplarınız ve iletişim tarzınız dönüşüyor. İfade ettiğiniz kelimeler daha çok insanlara ilham verebilir. Ancak yanlış anlaşılmalara da açık bir dönem. Eğitimler, kısa yolculuklar ve yazılı işler mistik temalarla zenginleşebilir. Sezgisel bilgi edinme kapasiteniz artacak. Balık ve yükselen balık, maddi kaynaklarınızda, para kazanma biçiminizde ve değer algınızda değişimler olacak. Maddi konularda sezgisel kararlar alabilirsiniz. Ama gerçeklikten kopmamaya dikkat edin. Manevi değerlere daha çok önem verebilirsiniz. Para kazanırken ruhunuza uygun işlerde çalışmak isteyeceksiniz. İçsel güven duygusu ön plana çıkacak.